Dağılın beyler, bizler akıl hastası. <laughs> Ben abi isterse en ileri ırktan geliyor olayım. Ya ben de bir yerden geliyorum ya sonuçta. Abi buradan döndüğümde eğer orada et yenmiyorsa ben et yemeyi o ırkta başlatırım. Abi et güzel bir şey ya, yeriz ya. Etin aynısını imal ederiz. Buradakinden daha güzel kebap yapar yeriz. Yani ben öyle sırf sebze yiyeceklermiş, et yemezlermiş, öyle uzaylılar. Ben onları sevmiyorum. Ben onları da seviyorum dostum olarak ama abi et yemiyorsun ya, yürü git ya. Ben etimi de yerim. Otur ateş yakar. En baba ana geminin orta yerinde kardeşim kamp ateşi yakar. Orada kuzu çeviririm. Ha kuzu öldürüp getirdiğimiz bir kuzu olmak zorunda değil. Aynen kuzu gibi zuhur etmiş bir şey yaratırım orada. Onu çeviririm, yağlı yağlı yerim ya. Ben öyle düşünüyorum abi. Yani uzaylı da olsan kardeşim, melek gibi uzaylı da olsan birazcık keyfini bileceksin ya. Ben evrende bunu yaymakla görevli olanlardanım yani. Dağılın beyler, bizler akıl hastasıyız. <laughs>